Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Göz bandını gördüğünüze göre görmeden resim çizme, yani gözümüz kapalı resim çizme challenge yapıyoruz. Kağıdımı getirdim direkt. Küçük küçük çizeceğim. Kağıt israfı olmasın diye. Bir de arkasına yapacağım. Burada şey yaptık arkadaşlar. Bir sürü ürün koydum karışık. Ama ben farklılaştırdım oyunu. Şöyle yaptım. Buraya 9 ürün var. 1'den 9'a kadar kağıtları yazdım. Sonra diğerlerini de 1'den 9'a kadar rastgele sıraladım. Buradan çekip ilk hangisini çizeceğimizi göreceğiz. Burada da bir kağıt var. Şey yapacağız arkadaşlar. Onu ne için aldım? 9 ürün var ya arkadaşlar. 4'ten fazla, yani 4'ten fazla iyi resim yapmaya çalışacağım. Mesela 3 iyi resim yaptım. Diğerlerinin hepsi kötü. Acı biber yiyeceğim. Ceza olarak. Ceza da var. Ödül yok. <laughs> Ödül sizin abone ve like'ınız. İşte öyle arkadaşlar, ama 4 veya 4'ten fazla iyi yaparsam ceza çekmiyorum. Siz bana ödül veriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar o zaman videoya geçelim. Evet, aldım kutumu. Bismillahirrahmanirrahim, açalım. Şimdi buradan rastgele seçiyorum. Sonra çıkartacağım çektiğim kağıtları. Bakalım. Hepsi fark etmiyor ama bazıları çok zor. 3 numara. Şöyle bakın. Ters gözüküyor tabii orada. 3 numara. 3 numara hangisi? Buymuş. Ama renklendirme yapmayacağız. Bazen siyahla yapabilirim sadece renklendirme. Çünkü gözüm kapalı renk seçemiyorum. Şöyle bir tane küp arkadaşlar. Ürünü buraya koyacağım siz de görebilirsiniz diye. Ben de buradan bakarak çizeceğim. Ama yani bakarak değil. İlk önce kontrol edeceğim nasıl olduğunu. Sonra gözümü kapatıp başlayacağım. Bu arada gerçekten görmüyorum arkadaşlar. Nasıl çizeceğim? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kare, onu biliyoruz zaten. Şöyle yanlamasına mı çizsem? Renkleri. Tamam arkadaşlar, anladım. Gözümüzü kapatalım. Ay, hiçbir şey görmüyorum. Kağıt. Arkadaşlar başlıyorum. Buradasınız. 3, 2, 1. Sonda resmi size de göstereceğim. Şu an eminim tahmin ettiğim şeyi çizebiliyorumdur. Yandan küp çizeceğim. Şu an karelerini yapıyorum. Arkadaşlar ilk defa böyle bir video çiziyorum diyorum, çekiyorum. Ama biraz garip geldi. Anlamıyorum ne çizdiğimi. Şöyle renklendirelim kareleri. Burası mıydı? Tamam arkadaşlar, bitti. Biraz çabuk oldu. Hatta durun, şu küplerin kenarlarını da yapalım. Tamam. 3, 2, 1. Ay.
Arkadaşlar bu ne? <laughs> Arkadaşlar ben bunu daha çizmeyeyim. Bu ne? Sanki bütün eşyalar yıkılmış gibi duruyor. Hayır. Birinci eksimi aldım. Yani söylememe gerek yok. Bu nasıl güzel olabilir? Birincisi eksi. Ya arkadaşlar. Böyle olacağını düşünmedim. Çok zormuş. Ben videolarda izliyordum. Hep şey diyordum. Ya bu ne ya? Ben yaparım bunu. Çok kolay diyordum. Ama hiç öyle değilmiş. Kafadan salladım, bir şeyler yaptım. Çok emindim bunda ya. Bir de en kolayıydı. Sıra geçti diğerlerine. Bunu kenara koyuyorum arkadaşlar. Evet, diğer ürünümüz. Bakalım ne? Hadi. Şimdi de gözümü kapattım. <laughs> Alıştım artık. Hadi bakalım. 5 numara. Şöyle. Şunu kenara. Aa, 5 numara. Tamam, bunu yapabilirim inşallah. Bakın. Şöyle bir parfüm. Böyle cam şişesi var. Şu türlü koyayım size. Önünde emojiler var falan filan. Şimdi bakalım. Bir tane oval çizsem. Üstüne şöyle şekli yapsam. Top gibi zaten. Önüne yazıları şöyle karalayarak yazmış olurum da. Emojileri yapabilir miyim? Yaparım ya. Olur inşallah. Tamam arkadaşlar, hemen bandanamızı takalım. Hazır mıyız arkadaşlar? Yine başlıyoruz. Bir dakika tekrar bakayım. 6 tane emoji. Şunları şöyle. Tamam. Aa, içi de dolu, doğru. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Ha bu arada durun. Şuna çarpı işareti koyayım. Olmadı. Tamam. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacaktım? Ay yine unuttum. Ha. Şöyle sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 emoji. Yüzlerini de yapmaya çalışıyorum ama ne oluyor şu an bilmiyorum. İçi de doluydu. Şöyle bir işaret. Yazıları da şunun gibi. Ne yapacaktım sonra? Tamam. Gölgelendirme de yapalım. Belki olmuştur. Tamam, bitti. 3, 2, 1. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Like atıp abone <laughs> olmayı unutmayın. Şaka şaka. Arkadaşlar bence ben böyle bir videoya kalkışmamalıydım. Bir tane takipçim yorumlara yazmıştı. O da istiyormuş. Ben de çektim sizin için. Lütfen beğenin.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Rezalet. Bu ne? Şu çiçek olmuş. Şurada ne desem belli değil. Tel toka mı ne? Bu parfüm şişesi olmuş sadece şu yuvarlak kısmı. Bakın arkadaşlar şöyle yapmışım. Bir tek o iyi. Yine çarpı. Galiba ben acı şey yiyeceğim. Cin biber, turşu her neyse. İkinci de çarpı yani eksi. Kötü gidiyoruz. <laughs> Ama olsun. Şunları da daire içine alayım. Ay kare içine alayım da karışmasın. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Biraz bağırmaya çalışacağım. Şimdi tekrar bakalım. Bismillah. Ay açamadım. Çok küçük katlamışım hepsini. Gözükmesin diye arkadaşlar, hile sanmayın yani. 1 numara. Hayır. Ben 1 numaranın burada ne olduğunu gördüm ama ya. Hayır ya. Arkadaşlar dım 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 dıp dı dı dıp dı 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 dıp dı dı dıp. Bak şimdi şu sıkıntı. Tamam şekli çok iyi ama bak şurada içinde Elsa var. Şöyle. İçinde toplarını yapmaya çalışacağım. Ondan sonra şu pipet yerini yapamayabilirim. Şu kızı yapamayabilirim ama yapmaya çalışacağım. Bir de şu camların böyle bakın gördünüz mü? Delik gibi. Şu parçacık gibi duruyor ya arkadaşlar. Onları nasıl yapacağım? Bak şurada melodi işaretleri var. Allah'ım. Size doğru koyayım. Kız bana dönük olsun. Şimdi çiçek taçlı bir kız. Tamam tamam. Başka bir şey yok. Bir de parçacıklar var ama tamam. Tamam size döndürebilirim artık. Oradan da görebiliyorum zaten. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir dakika nereye? Tamam buraya. 3, 2, 1. Allah'ım inşallah güzel çiziyorumdur. Elsa. Saçları. Vücudu küçük zaten, o yüzden çok çabuk oluyor. Toplar vardı orada. Renkli renkli baloncuk gibi şeyler vardı. Kız resmi vardı. Ya ben daha normal insanı görerek çizemiyorum. Burada kızı nasıl çizeceğim? Saçında çiçekler vardı. Böyle kristal gibi kırık kırıktı camlar, camı. Bir dakika bitti mi? Ben bitti diyorum. 3, 2, 1. Oh aydınlık.
Arkadaşlar bence bu videoyu çekmeyelim. Ben bunu yayınlamasam. <laughs> Arkadaşlar rezil oldum. Bu arada eskiz defterimde var. Bir ara gösteririm resimlerimi size. Çok iyi ama gözü kapalı yani. Arkadaşlar göstermek istemiyorum. Bakın. Bundan nasıl bu çıktı? Acaba küçük çizdiğim için bence. Tamam, bunu olmadı yine. Aa, 3 kötü oldu. 4 tane yapmam lazım. Daha ürün vardı. Olsun. Eksi atıyoruz arkadaşlar deftere. Tamam, bu sefer büyük çizeceğim birazcık şuraya. Sonra arkaya geçelim. Hadi bakalım. Bu sefer kendimi şanslı hissediyorum. Bunu da kenara koyalım. Şöyle. Kutsal kutumuzu açıyoruz. Şöyle. Direkt seçtim. Pozitif. Bakalım. İnşallah kolay bir şey. Bakın bir dakika, 5 çıktı. Şimdi 7 var, 4 var, 6 var. Şu kaç? 8 var. Aa, bir tane daha var. Bir de 9 var. Hadi. 6. Onu yapabilirim aslında. Ha, size göstermeyi unuttum arkadaşlar. 6 numara. Şu çiçekli toka benim. Bence bu arada bu tokalar çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Çok şirin bir toka kızlar. Bence bunu çizebilirim belki yani. Bence belki. <laughs> İkisi karışık. Deneyelim. Biraz büyük yapacağım bu sefer. Direkt başlıyorum. Bunun şekli belli. Başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Bir dakika. Heh. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 köşesi var. Şöyle içe doğru kıvrımlı. Ortasında küçük bir bölük var. Kenarlarda tokanın kıskaçları var. İnşallah doğru yapıyorumdur. Korkuyorum çünkü. Bak bu çabuk bitti ama çok kötü olduğunu düşünüyorum. 3, 2, 1. <laughs> Arkadaşlar ne kadar yetenekli bir insanım ya. Ben resim kursuna yazılmalıyım gözü kapalı. Ressam ya. Baksana. <laughs> Şununla şunun arasında bir fark gören delirmiştir ya. Çıldırmıştır. Ben hiçbir fark göremiyorum. Bakın aynısı. Yok. Gitti. Dört dört kaldı, 4 ürün. 4 ürün. Korkudan ürün dedim. Yok horon. 4 ürün kaldı. Bu da olmadı.
Ah, ben herhalde hepsini yanlış yapacağım. Ve acı biberi yiyeceğim. Bak. Şurada dursun. Bakın inşallah diyorum. Ne olduğunu söylemeyeceğim ürünlerin ama inşallah 8 gelmez. 4 de gelmez. Aslında 7'nin de gelmemesi gerekiyor ama 9 gelebilir. 9 gelsin. Düşünsenize bir de o gelirmiş. Gelirse bu arada yemin ederim hile yok. Karışık görüyorsunuz zaten. Bakın bir sürü kağıt var hatta. Hepsini göstereyim. Böyle kapalı. Videoyu da durdurmadan yapıyorum. Yani bir hile yapabilmem şart değil yani. Bir hile yapabildiğimi göremezsiniz. 2 numara. 2 numara mı? Aa evet. 2 numarayı saymayı unuttum ben size. Söylemişsinizdir kesin siz. 2 numara nerede abla? 2 numara nerede abla? Ya da abla da demeyebilirsiniz. İşte 2 numara nerede Eylül falan demişsinizdir. Bu ne? Bu ne? Yanlış numarayı gösterdim yanlışlıkla. İnşallah fark etmemişsinizdir. Tabii fark ettiniz. 2 numara bu. Şöyle bir peçetelik. Bu kolay. İnşallah yani yapabileceğimi düşünüyorum. Şöyle koyayım. Buna bakmama gerek yok. Ben de şurada durayım. Şimdi buraya çiziyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Direkt kapatıyorum gözümü güvenerek. Bir dakika. Tamam. 3, 2, 1. Şimdi şöyle bir tane bu. Direkt bitti. 3, 2, 1. Arkadaşlar lütfen oldu deyin. Allah rızası için oldu deyin ya. O kadar kötü değil. Bakın bu üstündeki şu şeyi. Ondan sonra şu kalbi var. Sonra şu altındaki şu yer var arkadaşlar bakın. Şu altındaki daire var. Ondan sonra peçetesi var. Lütfen. Bence bu oldu diyelim arkadaşlar. Hadi lütfen. Hem çok şirin oldu. Çok tatlı oldu. Yay, ilk defa bir tane artım oldu. Mutlu oldum. <laughs> İlk defa artı alınca. Şimdi kaldı 4 ürün. Şimdi 4 ürün kaldı. Bunu kenara alalım. Yine orada dursun bir dakika. Kameradan gözükmesin. Tamam. Bakın 4 kağıt var. Şöyle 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 direkt çekiyoruz. Puh. Allah gitti. Heh, burada. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen 8'e 4 olmasın.
9. 7 de olabilirdi ama 9 bakın. 9 az önce gösterdim yanlışlıkla o. 9 bu arkadaşlar, şapka. Bir tane şapka. <laughs> Bunu da buraya koyayım. Şapkayı görmenize gerek yok ama olsun. Şöyle göstereceğim çünkü sığmıyor. Hatta şöyle dursun. Tamam. Direkt böyle yapalım ama bunun şeyleri var. Kıt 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 kıt. Tamam. Bu kolay gibi. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an çok korkuyorum. Kıs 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 yerlerini yapmaya çalışıyorum. Bitti. 3, 2, 1. Açmadım hala gözümü. Eksi. <laughs> Ya bir tane artım oldu sadece. Bu ne arkadaşlar? Bu ne ya? Bu fare olmuş. Fare olmuş. Ya keşke fare koysaydık şapka yerine. O daha iyi olurdu. 6 numara mı bu? Ay pardon. Kaçtı bu? Ha, 9 numara. Yani fark etmiyor işte. Bu da eksi. Son 3 numara. Ay son 3 tane numara kaldı. Artık hızlıca çekiyorum. Çok sinirlendim. Hayır ya. İstemediğim çıktı. 8 numara. Allah kahretsin ya. Hayır ama. 8 numara ne görürüz? Mr. Fangs. Yani Mr. Fangs. Evet. Mr. Fangs 8. <laughs> Hayır. Hayır. Çok zor. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Nasıl çizeceğim? Ya of, niye bu çıktı anlamıyorum ki. Tamam. Şimdi kulakları, şu yüzümde bir tane morluk. Böyle bir nokta nokta. Bir de burnu. Tamam arkadaşlar. 3, 2, 1. Bir de kuyruğu da var onun. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar şu an burnunu doğru yapıyorum inşallah. Göremiyorum da.
Başka ne vardı? Kulaklarını yaptık. 3, 2, 1. Arkadaşlar çok tatlı olmuş. Yemin ederim bu hiç benzemedi ama oldu bakın. Çok tatlı. Bence oldu. Y 2. Arkadaşlar 4 veya 4'ten fazla olması gerekiyor dedik ya iyi resim. Son 2 tane kaldı. Bu ikisini doğru yaparsam ceza çekmiyorum. Ama birini bile yanlış yapsam ya da ikisini ceza çekiyorum. Ama bu artı olduğu için mutlu oldum. <laughs> Hemen artı koyalım. Sırada geldik. Bunu da kenara koyalım. 7, 4 var. 7 ile 4. Bakın şurada atarak yapacağım artık. Bu. Bunun içine koyalım. Zaten diğer numara açıklanacak, belirlenecek yani. 7 numara. 4 numara sona kaldı. Oh. Şöyle bakın 7 numara. Ters gözükmese keşke. Şu arkadaşlar, şu küçük vantilatör pervane. Bunu buraya takıp çizeceğiz tabi. Böyle. Kedili mi? Pandalı herhalde. Şimdi onu çizeceğiz. <coughs> Pembe. Ya, ay pembe ne ya? Zaten pembe çizmeyeceğiz. Az önce resim, yani az önceki resimde, Mr. Fangs'in resiminde korkudan ağzım böyle kalmıştı, böyle. Böyle çiziyordum gözüm kapalı. İnşallah bunu güzel çizebilirim. Şimdi bu oval panda şeklinde kulakları var. Ortasında bir tane yuvarlak böyle böyle böyle. İçinde, ay pardon. İçinde pervane var. Tuşları var. Tamam. Başlıyorum. 3, 2, 1. Çok hızlı başlıyorum. Acaba ondan mı? Ama normalde de yapamıyorum. Bitti. 3, 2, 1. Gitti. Hiç benzemiyor. Aslında biraz benzedi ama çok değil. Buna da böyle oldu. Çok benzemedi. O yüzden çarpı. Diğer ürünü yapmaya gerek yok. Zaten acı aldım ama sizin için yapıyorum zaten bunu. Yani ödül almak için değil. Bu da son sayımız zaten. Açmaya gerek yok ama açalım bakın. Şöyle. 4 numara. Didinim. Şöyle.
4 numaramızı da çizelim. Son olarak bunu da kenara koyalım. 4 numara buydu. Neden istemedim? Şöyle bir lamba. Ay lamba diyorum. Mum. İçinde bakın mum var. Böyle desenli bir şey. Şöyle çizeceğim bunu. Tam ortaya çizeceğim. Ya da şuraya çizeyim. Şimdi bunu... Tamam, bunu biliyordum zaten. Şöyle, şöyle. Tamam, başlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. İnşallah doğru oluyordur. Bitti. 3, 2, 1. Çok profesyonel çalışıyorum ya. Bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel, çok güzel. Kusmuyorum. Bayıldım resmime. Ya şuna bakar mısınız? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu canavara dönüşmüş. Ördek canavara dönüşmüş. Evet. Maalesef bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yanlışım. Yani 7 kötü resmim. 1, 2, 2 güzel resmim. Yarısına gelmişim sadece. Arkadaşlar acı biber geliyor. Her şeyi devirdim korkudan, telaştan. Şimdi hemen bunları kenara koyuyorum. Ve acı biberimiz geliyor. Gelmese daha iyi ama ben getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, pul biberimi aldım. Ama ya pul biber almayacaktım biliyorum. Biber varmış, turşuluk biber ama acı değilmiş. Ben acı diye biliyordum. O yüzden bir çay kaşığı pul biber yiyeceğim. <laughs> Hiç yemiyorum. Niye yiyeyim zaten? Suyumu hazırladım elime korkudan. Şimdi biraz tadına bakmak istiyorum bir tane. Ay acı arkadaşlar ya. Tamam. <coughs> Minicik aldım acı. Arkadaşlar şu kadar aldım. Bu kadar. 3, 2. Ya arkadaşlar yok yapamayacağım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız. <laughs> Şaka şaka. 3. Ya. 3, 2, 1.
Arkadaşlar <coughs> ey, su içinde daha kötü oldu. Yanıyorum. Bunu yapmamalıydım. <coughs> Bir dakika. <coughs> Ey, ben bakın bu normal bir acı da olsa ben bunu çok abartırım. Bana çok acı. Ben hiç acı yemiyorum çünkü. Yani o kadar yemiyorum. Yuttum. <coughs> Bir daha böyle bir video <laughs> çekmeyeceğim. Ama çekerim, şaka şaka, siz isterseniz çekerim. Su bayağı geçirdi, tamam. İyiyim. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip yorumlara istiyorum yazmayı unutmayın. Ve bana abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.